Acilen temizlik yapmalıyım. Ve bu evi düzene sokmalıyız. <laughs> Ölü kuşa da yer yok burada. Ay, gerçekten berbat bu kabuk ne yapıyor burada? Tamamdır. Sanırım bir fikrim var. Evi süsleyeceğim. Sırt çantamda bir sürü kalem var. Ve şimdi ise onu boyayacağım. Evet. Sarı duvarları çok daha çok severim. Çatı ise kırmızı olacak. Harika oldu. Bu arada kalemlerimden pencerelerde yapabilirim. Baksanıza ne kadar havalı görünüyor. Süper. Ve bu kartları da boyayacağım. Ve onlardan gerçekten havalı bir şey yapacağım. Baksanıza şimdi çimlerimizde eğlenip oynayabilirsiniz. Vay canına, çok sevdim. Hmm, Nicole yeni evinde çok eğleniyor. Merhaba Phoebe. Burası ne kadar güzel. Ay, ama bu ağacı tamamen unutmuşum. Acilen bakıma ihtiyacı var. Ve ben de onu sulayacağım. Ay, çok iyi. Böyle çiçekleri açtı. Çok güzel. Ne kadar mis kokusu var. Hiç de sevmedim. Nicole'ün evi benimkinden daha iyi görünüyor. Halletmeyeyim bunu. Gelin, sizi bekliyorum.
Oh.
Selamlar bayan. Ne istemiştiniz? Geliyorum. Hemencik evimi düzene sokun. Hadi biraz çabuk ol. Bir an her şeyi yapacağım. Pembe renk uyar mı? Hayır. Altın daha iyi. Evim parıl parıl olmalı. Altın gibi. Vay canına. Hey, bu benim için ve altın. Aynen öyle, sizi anladım. Şimdi her şeyi yapacağım. Sadece altını eritmemiz gerekiyor ve çatıyı sulayabiliriz. Bence buralar harika iş çıkardı.
Let's go!
Hadi baksanıza. Hmm, fena değil aslında. Çok daha iyi, pembeden iyi oldu. Ve bu altından da süslemeleri yapabilirsiniz. Anladım bayan. Şimdi yapacağım.
Hmm. Bence böyle çok daha havalı görünüyor. Bravo Mike, aferin.
Let's go!
Bir saniye. Hangi rengi tercih edersiniz? Seçiminiz eşsiz. Hmm. Halı ve ağaçlara ne dersiniz? Hmm. Evet, bence öyle düşünmüştüm. Bir saniye. Her şey hazır olacak. Kırmızı halı açtık. Bu ağaç da burada durmalı. İşte işim hazır. Ödeniş zamanı. Tabii ki. Al bakalım Mike. Bu kadar yeter mi? Tamam, yeter. İyi günler. Bye bye. Ah, ne kadar güzel evim var şimdi. Bazılarındaki gibi değil. Vay canına, gerçekten güzelmiş. Ay! Bölgeme giremezsin, yasak, tamam mı? Öyle mi? Peki öyle olsun. İç tasarımı yapmak gerekiyor. Dışarıdan güzel tabii. Ama içeride bir şeyler eksik. Ah, nereden başlasam? Ah, biliyorum.
Hey!
Ne düşündü öyle? Merhaba kardeşim, dondurmaları alabilir miyim? Bu ambalajlar sadece. Dondurmayı da alacağım. Hmm. Umarım büyük annem aynasını alsam bir şey söylemez. Tatlı uykular. Aa, bu ne? Buna da ihtiyacım olacak aslında. Yol işareti ve boş kola şişeleri. Evet, şimdi ihtiyacım olan her şey var. Tamamdır. Öncelikle ayım için eğlenceli bir masa yapacağım. Bunlar ayakları. İşte hazır. Bence çok tatlı oldu. Ayıcık, buraya gel. İşte senin için bir şey getirdim. Baksana, bu senin yeni evin. Sevdin mi? Bakalım. Ee, bu kokuşmuş çorap ihtiyacım olmayacak ona. Bakalım bu rengarenk kıyafetlerden ne yapabilirim? Harika. Halı yaptım. Burada olacak. Ne kadar yumuşak. Vay be. Ve dondurma çubukları, vinçimi ve çiçeğimi saklayacağım. Duvarda harika raf olacak.
Aa, işte geldi burada zürafe ve çiçekler. Hmm, sanırım bu duvarda bir leke var ama neyse. Şimdi benim parlak stikerlerimle onu kapatacağım. Bence çok tatlı oldu. Sadece benim aynam için yer bulmalıyım. Bence burası tam gereken. Ayıcık baksana. Şimdi bununla kendime bir masa yapacağım. Bu bandı yapıştırdık. Neredeyse hazır. Vay canına, çok sevdim. Aa, gerçekten kendime bir taç çizebilirim. Küçük prensesin evi burası. Çok güzel. Hey, bu bıyık da ne böyle? Prenses mi? <laughs> Hayır, buraya giremezsin aslında sen de. Neyse, bakalım ben de evimi düzenlesem nasıl olacak? Öncelikle üzerinde dinlenmem için, rahat olabilmem için kabarık yumuşacık halı döşeyeceğim. Pencerelere mükemmel altın şey asacağım. Ah evet, perdeler hoşuma gitti. Tabii ki bu harfler de ışık ekleyecek. Ve herkese burada bir kraliçe yaşadığını söyleyecek. Ve bu tatlı pembe raflarda mükemmel ayakkabılarımı ve kıyafetlerimi yerleştireceğim. Duvarlarım tabii ki boş olmayacak. Burada prensle ve tahtımla fotoğraflarımız olacak. Ve tabii ki makyajım için altın masalı aynayı unutmayacağım. Son dokunuş ve mükemmel odam hazır. Pekala, her şeye hazır olduğuna göre son dokunuşlar kaldı. Ah, tabii ki neredeyse oturacağım şeyi unutuyordum. Şimdi ise oturup lüks bir makyaj yapabilirim. Baksanıza bu odaya, çok güzel. Gerçekten bu güzelliği görüyor musunuz? Fotoğrafını çekerim. Evet. Herkes görsün ve kıskansın.
Ay, bu ne böyle?
Oh my god.
Roxy yine makyajıyla övünüyor. Sadece makyajımla değil, evimle de. Baksanıza mükemmel oda. Acaba ne yapıyor fakir komşum? Çay mı içiyor? Ya çok sıkıcı. Ben daha havalı bir şey biliyorum. İyi günler. Ben parti vermek istiyorum. Her şeyi anladık bayan. O zaman müzik için büyük hoparlöre, dans için disko topuna ve havalı D J'ye ihtiyacınız olacak tabii ki. Oley! Hadi yapalım bir parti. Harika iş çıkardın. İşte ücretiniz. Teşekkürler. Gitmeliyim. Aha Britney. Merhaba arkadaşım. Öptüm seni. Hadi birlikte parti yapalım. Bu şarkı çok yüksek sesli ama. Alo. Hadi güvenlik. Çok gürültü yapıyorlar komşularım. Merhaba, sorun nedir? Roxy müziğini duymuyor musunuz? Anladım. Şimdi çözeceğim bayan. Millet. Bayanlar gürültü yapmayın. Sizi izliyorum.
Oh my god.
Ah, bir saniye. Hiçbir yere gitmeyin. Her şeyi çözeceğim. Sorun ne? Komşuları rahatsız ediyorsunuz. Partiyi durdurun. Ya böyle anlaşsak? Biliyor musunuz bayan? Evet, anlaşabiliriz. Devam edin. Kusura bakmayın. Gidiyorum. Özür dilerim. Bir şey çözemedim. Ha, bu arada şarkınız çok iyi. Ha, bu arada patlayan şekerlere ne dersiniz? Evet. Gerçekten çok eğlenceli. Ya bu haksızlık ama. Ay, neler oluyor öyle? Aa, hayır, durun, gitmeyin. Parti bitmedi, devam ediyor. Şimdi söndüreceğim ateşi. Aman tanrım. Korkma Roxy, yangın söndürücüm var. Of, geçti.
Oh my god.
Anneciğim, evime ne oldu? Nicole, seninle kalabilir miyim lütfen? Ay, tabii ki kal. Çay ister misin? Sana vereceğim. Teşekkürler arkadaşım, bu çok tatlı. Oley, bende huba buba var. Bende de tam on tane var. Vay canına, bende hiçbir zaman o kadar huba buba olmamıştı. Ben başlayabilir miyim? Teşekkürler arkadaşlar. Onu denemek için sabırsızlanıyorum. Ne var ama? Aa, hiçbir şekilde dökülmüyor. Anladım. Bu jöleymiş. Onu sıkmalısınız. Çok iştah açıcı görünüyor. Tadı da daha iyi.
Evet, aynen. Hmm, leziz. Aa, sanırım birazcık kalmış. Aa, hayır dilim oraya yapıştı, sıkıştı. Yardım edin. Aa, <laughs> lütfen yardım et. Vay be, onu buraya getir. Ay. Phoebe, yaralanmadın mı? İyiyim ve şimdi kocaman bir baloncuk şişirmeye çalışacağım. Ay, pek de kocaman olmadı ama harika bir balon oldu. Gerçekten de havalıymış. O, özür dilerim. Tamamdır. Şimdi işte ben de jöleyi deneyeceğim. Öncelikle kapakları çıkaralım. Sonra ise böyle kocaman bir şey alacağım ve tüm jöleleri ağzıma dökeceğim. Tam on tanesinden ağzıma. Çok havalı değil mi? Şimdi ise ağız dolu sakızım var ve kocaman Phoebe için baloncuk şişirebilirim. Kocaman, ne yapıyorsun? Oy! Görünüşe göre patladı ve yüzümde kaldı. Ama yine de çok lezzetli. İğrenç. Jane, şimdi sen. Ah, sonunda. Bu babayı denemek için sabırsızlanıyorum. Vay be, ne kadar eğlenceli. Evet, uzun süre bekleyeceğiz. Her şeyi bitirdim. Gerçi sadece iki tane şişeydi. Millet yardımcı olur musunuz? Tabii ki seve seve yaparız. Aa, iki tane bir şey alıyoruz ve Jane'in ağzına döküyoruz. Aa, evet, leziz. Çok eğlenceli. Jane, çok komiksin. Teşekkürler arkadaşlar, bu harikaydı. Şimdi ise kocaman baloncuk şişirme zamanı. Vay be Jane, dur uçup gitme. Unutamadım. Neyse, hadi uçsun biraz. Aa, hayır, acı biber. Aa, bende on tane var. Hayır, sakın bunu yemem gerektiğini söylemeyin. Korkma Phoebe, yanındayız. Jane, hadi sen başla. Tamam, öyle olsun millet. Onu böyle hızlıca yemeye çalışacağım ama çok korkuyorum. Hayır, yine de pas. Vay canına. Sanırım ondan kurtulamazsın. Ya nasıl oldu böyle? Hadi hadi. Bu hiç komik değil. Tamam, bir kez ısıracağım, bakalım ne olacak.
<laughs> Hayır, ağzımda her şey yanıyor. Patlayacağım şimdi. Ay, iyi ki burada buz var. Ay, çok rahatladım. Ben şimdi sen. O sıradaki ben değilim. Belki Phoebe. Phoebe sana yardımcı olacak. Ağzını aç. Oh, hayır yapmayın. İğrenç. Ağzımda her şey yanıyor. Olamaz. Zavallı. Yardıma ihtiyacı var. Tamam, akvaryumum var. Bence yardımcı olmalı. Tabii kafamı oraya indireceğim. Oh. Ah, bu balıktı. Teşekkürler kızlar. Siz olmasaydınız ben yanırdım. Al bakalım havluyu dalgıç. Teşekkürler Phoebe ve bol şans. Korkma. Ben yaptıysam sen de yapabilirsin. Ya bu acı biber dağına bakması bile korkutucu. Tamam, cesur olmalıyım. Tadına bakalım. Aman tanrım, çok acı. Bunu nasıl yapıyor? Oh, millet, burası sıcak olmaya başlıyor. Çok sıcak. Sanırım şimdi yanacağım. Aa, yardım edin. Jane, yangın hortumunu al. Bu yangını acilen söndürüp bebeği kurtarmalıyız. Aa, tamam yeter, durun. Ateş çoktan söndü. Wednesday kurtar. Hello. Merhaba komşum, seni rahatsız etmedik umarım. Yeter, durun. Ay. Görünüşe göre iyi. Hadi çok. Yaşasın. Kolaya bayılırım resmen. Vay be, burada bir sürü kola var. Aman tanrım. Evet, hayal edin. Yüz tane kola şişesi aldım. Jane sen başla. Seve seve. Hey, neden açılmıyor? Ya hadi ama. Ay ya ne kadar da açılmıyor inatçı. Ay. Aa, bir fikrim var. Çekiç kullanabilirim. Kesinlikle bu kavanozu açacaktır. Evet, başardım. Biraz aldım. Hmm, leziz. Ama maalesef çok azdı. İster misin bunu? Hadi ver. Aa! Ya neden bu bu kadar ağır olduğunu söylemedin? Özür dilerim. Nasıl açacaksın şişeleri? Biliyorum. İşte tüm şişeleri böyle dizeceğim. Sonra ise hızlıca yapabileceğim. İşte bu kadar hazır. Şimdi ise pipetlere ihtiyacım olacak.
Ne yapıyor? Bilmiyorum. Tadam! Kendime bir tane kocaman pipet yaptım. Ve o zaman zaman kaybetmeyeceğim. Aferin Den, harika düşündün. Hey, sorun ne? Aa, görünüşe göre bitti hepsi. Çok üzüldüm. Ay, özür dilerim. <laughs> Evet, ne yaptın ama? Tamam millet, sonunda benim sıram. Ve ne yapacağımı göreceksiniz. Harika bir fikrim var. Onu böyle sıra sıra yapmamak için kocaman bardağın içine dökeceğim her şeyi. Hmm, evet, ne kadar iştah açıcı görünüyor.
Oh.
İşte bu kadar. Kocaman kolam hazır. Ah, bu gerçekten inanılmaz. Ne kadar da iyiydi. Ah, ama sanırım şimdi çok görme olacak. Vay canına.
Oh my God.
Vay be. Ah, Twix'e bayılıyorum resmen. Ve ben ilk yiyeceğime çok mutluyum. Ambalajı çıkardık. Hey, dikkatli ol. Özür dilerim. Ah, taşım dağılmış. Ah, bu çubuklar gerçekten kılıç gibiler. Ne kadar komik. Onları neden motorlu testereyle kesmiyorum? Harika düşündüm değil mi? <laughs> Ve bu çok eğlenceli. Biraz dikkatli olabilir misin? Her şey bize uçuyor. Birkaç dilim yapacağım. Ve öylece iki tane Twix çubuğu değil. Tam on tane olacak ama küçük küçük.
Oh.
Ups. Evet Phoebe, aynen. Aa, çok utanç verici oldu. Ama neyse, ağzım sulandı. Duramıyorum artık. Tadına bakmak istiyorum. Hmm, bu leziz bir şeydi millet. Bitirdim. Sıradaki kim? Sıradaki ben olacağım. Ah, size bir numara göstereceğim. Baksanıza. Vay canına, havalıydı. Şimdi ise tadına bakalım. Hmm, haklıydım Phoebe. Bu çok lezzetli. Parmaklarını yersin resmen. Ve aklıma harika bir fikir geldi. Çubuğu sıcak süte karıştırıyorum ve çikolatalı bir kokteyl alacağım. Hmm, bu harika. Bunu neden hep yapmıyorum? Çok iyi ikili ya. Bana öyle bakmayın. Devam et. Tamamdır, sorun değil. İlk önce ambalajdan kurtulmalıyım. Hazır. Evet kızlar, daha fazlasını yapabilirim bile. Ve onu nasıl yiyeceğimi buldum. Spatulam nerede? Nutella burada. Teşekkürler dostum. Şimdi rekoru kırmak için ve en büyük çikolata kulesi inşa etmek için gerekenlere sahibim. İşte çubuğu alıyoruz ve Nutella'yı spatula ile yayıyoruz. İşte böyle.
Vay canına, çok eğlenceli. Vay be, ben de öyle istiyorum. Hah, merdivene neden ihtiyacım var? Yukarıdaki kulemi bitirmek için. Ben de aynı şeyi mi düşünüyorsun? Hadi tadına bakalım. Hey, hayır kızlar durun. Aa! E, iyi misin? Sanırım evet. <laughs> Kaskım var. Gerçek bir inşaatçı gibi. Ve bu arada bir sürü kulem var. Yiyebilirim. Kızlar siz de alın. Teşekkürler.